Sending our best wish to the Kayserispor family, you know.
Evet, içinde olduğumuz e, süregelen bir süreç vardı. E, bu sürecin sonunda e, hocamız Sinan Kaloğlu'yla yolları ayırma kararı almıştık.
Uh, we were in a situation, and at the end of this situation, the process, you know, the, our ex-coach, I mean, we,
Kendisine buradan bir kere daha vermiş olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederim.
we separate our ways. So I just want to thank him for his efforts.
Bu e, sürecin sonunda e, değerli hocamızla bir e, kontak kurduk.
And the end of the process, we entered the contact with you, our you know, precious coach, and we had a good relation.
E, çok sıcak da bir ilişkimiz oldu. Bizi güzel anladı, biz de onu çok güzel anladık.
We understood him well, and he understood us well.
E, kendisi de Kayserispor'u e, bildiğini, camiayı yakından da izlediğini söyledi.
And, and he says us he knows the Kayserispor, and he was watching us from outside.
E, burada başarılı olacağına inanıyoruz.
And we are believing that he's gonna be successful here.
Çok değerli bir hoca.
He's a really, really precious and important coach.
E, kariyerini e, incelemişsinizdir. Taraftarlarımız da biliyor. Biz de tabii çok yakından takip ettik.
Uh, our, our, our supporters knows, we also, you know, uh, knows his career as a coach.
Bu sürecin sonunda sağ olsun kendisi Kayserispor'a hizmet etmekten e, gurur duyacağını e, deklare etti.
And he said that, you know, he declared that he will be proud development of the Kayserispor family.
Ve e, bir anlaşma sağladık.
And we get an agreement.
Davet ettik. Geldi sağ olsun e, ve e, takımımızın başında e, teknik direktörümüz olarak görev alacak.
We invite him here, and, and he will be at the head of our, our team. And he's gonna, he's gonna be our new coach. He will be at the First of all, I, I wanna thank to him.
Her şeyden önce kendisine çok teşekkür ediyorum. Diğer yandan e, bir sportif direktör e, ihtiyacımız vardı malumunuz.
At the other side, uh, we needed a sportive director position, of course.
E, Murat Duman e, daha önce bu görevdeydi.
Uh, before, uh, Murat was, you know, at this position and I was the ex-sportive director.
E, onunla da e, yollarımızı kendisine teşekkür ederek, helalleşerek e, ayırmış bulunuyoruz.
So we separated our ways, uh, with him, and,
E, bu e, göreve de e, Muhammed, Muhammed Türkmen e, hocamızı e, getirdik.
and to this position, to this uh, Mister Mister Türkmen, we bring to the to the position of sportive director.
Kendisiyle bu görüşmeleri yaptık. E, sağ olsun o da kabul etti.
Now he will be our new one, and he accepts this position.
E, birazdan kendisi kendini daha iyi anlatır.
I wanna I wanna share with you a decision.
Malum e, Aralık ayının sonunda Ali Çamlı Başkanımız istifa etmişti.
At the end of the December, ex-president resigned.
E, kanunen bir ayın içerisinde bizim bir genel kurul yapmamız lazım.
So, uh, in one month of we need to make a new.
E, genel kurul kararını e, bugün itibariyle alıyoruz arkadaşlar.
We are taking a decision.
Genel kurula gidiyoruz. Şubat ayının içerisinde genel kurul yapacağız. Genel kurulda ben adayım.
I will be the candidate.
E, tabii herkes aday olabilir.
Uh, you know, everyone could be a candidate also here.
Herkesi de bekleriz. E,
We are making this,
Daha dediğim gibi güzel günler için çalışacak herkes de sırt sırta vererek yeni bir kan, yeni bir heyecanla devam etmeyi düşünüyoruz.
and, and we are
Arkadaşlar, e, Bau Morte e, kendi e, iradesiyle diyeyim, bize ne herhangi bir e, temasa geçmeden kendi iradesiyle sözleşmesini feshettiğini bildirir.
one the player, you know, his own decision, and you know, he contract.
Dün bir yazı göndererek hiç kimseyle de vedalaşmadan takımımızdan ayrılmıştır.
I mean, he, he terminated, he terminated his contract from one way, you know, because
Ee, bunun hukuki yaptırımları vardır.
He leave.
Ee, hukuk büromuz, avukatlarımız bunu inceliyorlar.
We didn't, I didn't know.
Ne lazımsa, ne gerekiyorsa yapacaklar. Yani biz burada kimseyi de zorla bir yere tutamayız. Gidiyorsa gidiyor, duruyorsa duruyor. Bir sözleşmenin hüküm şartlarını yerine getirmiyorsa bunun yaptırımları vardır.
we, yeah, we cannot, we cannot stop people, you know. If someone is making a decision, you know,
Ee, o uygulanır. Dolayısıyla bizim, yani şu anda zaten ortada olan ve herkesin bildiği bir şeyi söyleyeyim.
No, I need players hundred percent here.
Herhangi bir oyuncumuzda maaş problemimizin olmadığını bütün kamuoyu biliyor.
we don't have any problem of salary, everyone knows, you know.
Ee, ve belki de son yılların en düzenli ödemelerini yapıyoruz.
We are really regular in
O yüzden maddi bir problemden dolayı olmadığı kesin, aşikar. Ama transfer dönemindeyiz. Bu tür e, menajer oyunları diyeyim ben, e, olabilir.
We are in a transfer time.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
This kind of manager uh, I mean, jobs are
Morte'nin de yanlış yönlendirildiğini düşünüyorum. E, ağır sonuçları olur. Yapacak bir şey yok. E, Morte ile ilgili durum bu. Bahoken hakkında. Bahoken e, takımımızda değerli bir oyuncumuz.
we take uh, such a decision.
Yani bizim şu anda forvet hattımızdaki oyuncularımızdan biri.
He's a, you know, valuable uh, player for us. He's one of our striker.
Ancak Cardozo da bizim için çok önemli.
And also Cardozo is really important.
Yani Cardozo'ya yapılan hareketi e, görmezden gelmemiz olmaz.
What happened, you know, the stuff we cannot avoid it, we cannot avoid this.
Fakat bunlar ikisi takım arkadaşı arkadaşlar.
But these two players are teammates.
Yani bir ömür küs duramazlar.
These two players are teammates. You know, they cannot
Tabii ki kimse tasvip etmez.
you know, stay like this for a long time.
Cardozo Bahoken'den daha üzgün.
Cardozo, he's been, you know, he's so sad maybe.
He's been
Dolayısıyla
Yeah, four years, yeah.
four years.
e, kimseyi kaybetmek gibi bir lüksümüz yok.
We don't have any, any luxury to lose anyone.
Bahoken kaç kere geldi?
How many times? About normally he's not this kind of people.
Öyle bir biri de değil. Yani böyle normal hayatında agresif, kavgacı biri de değil.
In the normal life, you know, he's, he's a calm and wise people, wise guy.
Ama oyun e, esnasında oluyor.
But in the, in the football, sometimes this kind of stuff is, uh, can happen, you know.
Olmaması lazım. Yani bazen sinirlerimize de hakim olmamız gerekiyor.
Can sometimes also we need to, is, is a anger management also is yes.
Bu da bir psikoloji yönetmek önemli. O yüzden artık yeni teknik heyet kendi içinde ne karar verir, nasıl yaparlar, kendilerini vereceği bir karar.
And the board, no, no, uh, I mean the coach and the sporting director, you know, they're gonna take a common decision.
Ben alacakları karara saygılıyım yani.
And I will be.
Good afternoon, everyone. I'm happy to be here. Um, I hope I will do good job here in Kayserispor. I think uh, the team shows, the team has uh, much higher quality than uh, the table shows. Uh, we have to To show mental strength, to stick together. Uh, if we will do this, uh, then we can be successful. Um, I was very not surprised. I um, with uh, sports director, he was very convinced, very uh, direct to the point, and uh, after this conversation, mm, I figured that uh, he we have same vision. Of course, short term, uh, right now till summer is uh, stay in the league. I know it's difficult. Uh, I saw table points, and uh, we have uh, a lot of work to do. And uh, after noon, of course, we have first training with the players. And uh, <clears throat> I will speak directly uh, what we need, uh, what I wanna see. I wanna see dedication, energy, passion, hungry, and uh, that every training, every day, it's very important for us. We start from today, like from zero, and uh, Saturday we have very, very uh, important game, and uh, we must prepare everything to, to take some points at the weekend. Uh, in my previous club, I played mostly four three three offensive system. Uh, depends uh, of the analysis of the opponent. Sometimes we change in three five two or five four one, depends. Uh, but I like vertical possession. I like uh, that we have in first and second, uh, third uh, automation, uh, what we train, because my first sentence is always we play like we train. I cannot uh, ask something or demands from my player, players if uh, we didn't train that. So um, I like to play high press also, but uh, in this situation we must be pragmatic. And uh, of course, when you train the players, I will, I will know better situation, then we will choose the right formation. But this four three three mostly is, or four three two three one, but depends. I like to, to see organization. I like if we are in low block, if we are in middle block, uh, for high press, we always be, must be compact. This is, this is very, very uh, important.
Tamam. Üçüne de biraz Teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkürler, sağ olun.